Değerli arkadaşlar, ikinci bir kargom daha geldi. Böyle açık geldi. İçeriğini bilmiyorum. Şimdi açacağım. Sizlerle birlikte içinden ne çıkacak beraber göreceğiz. Evet. Şu şekilde mavi renkli, bir tarafı kırmızıyla bantlanmış, diğer tarafı siyahla, siyahla bantlanmış. Sanıyorum birer metrelik iki adet e, akü bağlantı kablosu geldi arkadaşlar. Şimdi bunu şuradaki naylonlarını makasla kesip açacağım. Tekrar bakacağız. Evet arkadaşlar, kablolarım doğru geldi. Ee, demek ki açık gördüğüm zaman kuşkulanmıştım içinden alınmıştır diye ama aynen arkadaşlar iki tane kısa, iki tane de uzun olarak birer metrelik olarak aynen görselde gösterdikleri gibi göndermişler. Teşekkür ediyorum kendilerine. Ama kargonun neden açık geldiği hakkında bir bilgim yok arkadaşlar. Belki e, arabanın içerisinde o yana bu yana aktarırken e, yırtılmış olabilir. Bilemiyorum. Neyse, bu da geldi. Gönderen firma sahiplerine, aracı N on bire teşekkür ediyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça ve de dostça kalın diyorum. Tekrar görüşmek üzere. Bir başka videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.